Merhaba arkadaşlar, Aşkçıyız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizi yeni hayatına devam eden her şey sevilen sevilen, sevilen izleyicilerimiz tarafından duymayan tam not başarmış emaneti sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım kalibrenin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler diziyle dizi izleyicilere sevilen oyuncularımızla izleyicilere yepyeni videolardan haber tarih olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemeyesiniz arkadaşlar. Kanalımda her zaman yeni bulmak kadar. Beğenirseniz daha çok ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza şu videolarımızı beğendiyseniz beğen yani tuşuna basıp diğer yani, videolarımızı da göz atmayı, sakın, sakın unutmayın. Değerli